Kötü insanlara orospu çocuğuyuz. Genelde para ve iş çıkarı uğruna herkesi satabilirim. İş yapabilme potansiyeli olan her insanla çalışırım.
Hani demiştik ya, Los Santos seni yutar. Bunun bir anlamı var. Büyük balık her zaman küçük balığı yer.
Non-Stop Locos, kelime anlamıyla durdurulamayan manyaklar demek.
Doom Motorcycle Club genellikle kıyamet sonu temsil eder. Derler ki kıyamet vakti geldiğinde yıldızlar yeryüzüne dökülür.
Bu kişilere sokaklarda denk gelebilirsiniz. Bu insanlarla L A'in arka sokaklarında, karanlık çöktüğünde, bazı işlerin içerisinde görebilirsiniz.
Büyük olmak zorundasın.
Burada yaşamak mı? <laughs> Buna yaşamak derseniz biz burada yaşamaya çalışıyoruz, evet.
Güçlü olmak zorundasın. Yoksa işin gerçekten iş.
Tanrı aşkına biz burada loto mu oynuyoruz?
Ben herkes gibi bir anneden babadan doğma bir bireyim. Çocukluğumdan beri buradayım. Kendi hedefleri olan ve bu hedefleri doğrultusunda belirli adımlar atmaya çalışan genç bir bireyim aslında.
Burak Karakurt yapmaması gereken şeyleri yapıp istemediği bir yola düşmüş bir gençtir.
Ben bu şehirde belli bir süre bulundum. Yani yıllarım geçti. Bu şehirde e, bu işleri hızlısı yapanı da oldu. Ağırdan alanı da oldu. Oldu da oldu.
Sonuçta biz işimizde gücümüzde insanlarız. Yani işletmelerimiz var. Ama işte eee, ister istemez sizi bir noktada içine çekiyor. İçine çektiği noktada da bu karanlık sularda aslında boğulmadan hayatta kalabilmek önemli olan. E, biz de bunu bu şekilde beceriyoruz gibi görünüyor aslında.
Biz Pink Age'in üstünde bisiklet süren çocuklardık. Ne ara bu hale geldik? Anladın mı? Hayat.
Sokağı öğrenmeye çalıştım ve şu anda da aynı şekilde devam ediyorum.
Biz parası olan fakir insanlarız. Daha çok fakirliğin içerisinden gelen insanlar var.
Eskiden çubuk mikrofonlarımıza çorap takıp kayıtlar alırdık. beş on izlenirdi. Fakat bazı problemler doğduğu için otomatik olarak şarkılarım da patladı. Çünkü hayatımda yaşadığım tüm sorunları şarkılarımı öfkeyle geçirdiğim için insanlar da bunu dinleyerek hoşnut hale geliyorlar diye düşünüyorum. O yüzden de şarkılarımda iyi bir başarı var.
Hayatınızı kazanmak için bazı yollara başvurmanız gerekiyor. Kimisi çalışarak bunu yapıyor. Kimisi de vurarak, kimisi de çalarak.
Yani bunu artık insanların bırakması gerektiğini düşünüyorum.
Biz yatağımızdan çıktıktan sonra yatağını toplamayıp evinden ailesiyle vedalaşmadan o gün ölecekmiş gibi sokaklara çıkıyoruz.
Yani şehirde belli bir illegal yapılanma var. Bu belli. Bu her zaman vardı. Şu an için yeni olan bir şey değil. Nasıl oluyordu bu adamlar dışarıda dolanıyor ben anlayamıyorum mesela.
Takatim kalmadı. Yeter.
Ya bu yola girmeseydim eğer birçok şeyi kaybetmemiştim. En başta neşemi.
Los Santos'un içerisindeki illegal faaliyetlerden bahsedersek benim ismim yani fazlaca duyuluyor. Evet, bunun farkındayım. Ve bu benim sanat kariyerime de zarar veriyor.
Yapılan haberler, yalan yanlış düşünceler, insanların hakkında söyledikleri, arkamdan söyledikleri şeyler doğrultusunda öyle bir halk tarafında böyle bir kimlik oluştu. Tabii ki böyle bir kimlik oluşmasını istemezdim.
Ben bir şeyler başarmak zorundayım ve hayat hiç adil değil. Daha doğrusu ben burada hayatla kavgamı veriyorum ve bu hayat kavgasında benden zarar görenler varsa demek ki onlar da benim hayatıma bir şekilde parmak sokuyorlar demektir.
Ben insanı insan olduğu için severim. Kimseye bir kin, kimseye bir düşmanlığım yok. Bana yanlış yapan kişilerin diline, diline, ırkına bakmam. Yani bana yanlış yaptığı için e, onu yanlış yapmış kabul ederim.
Polisler bizi çete olarak adlandırır. Bazıları suç örgütü der. Bazı bürolara göre, bazı kuruluşlara göre terör örgütü derler. Bazılarına da aileymişiz gibi gelir. Bu olay aslında ne taraftan değerlendirildiğimize bakıyor.
Southside'da yaşanan en büyük sorunlardan biri de güç savaşları. Döngü her zaman biri gider ve yerine başkası gelir şeklinde ilerliyor.
Bu işleri yapan insanların vizyonu olmaz. Bu işleri yapan insanların misyonu olmaz.
Bu içinde bulunduğumuz yaşantı yüzünden belli başlı kayıplar yaşadık yani. Ama inandığımız şeyler için savaşmamız gerekiyor bu hayatta.
Yani çok da lafı uzatmaya gerek yok. Aslında işin özeti şu.
Bu şehrin bir aydınlık,
Bir de karanlık yüzü var.
Silah taşıyorum. Evimde de silah bulunduruyorum.
Ama en büyük gelir kaynağımız uyuşturucu. Dostluk, kardeşlik, akraba bağından daha önemli şeyler var. İnsanlar genelde çıkarları uğruna savaşırlar.
Evet, sokak karanlıktır. Sokak adil değildir. Her an arkanızdan birisi size bir şey yapabilir. Ve siz ölürseniz arkanızdan sadece üç beş kişi ağlayacağının farkına varın.
Bunları yaparken ölebilirim ama bunları önemsemiyorum. Bu işler kolay değil, farkındayım. Ama aylarca çalışıp toparlayamadığım parayı birkaç saatte yan yana dizdiğimde sikerim dedim, ne kadar zor olursa bu işi yapıyorum, anladın mı? Kimin kimi siktiği, öldürdüğü gerçekten umurumda değil. Birileri talep eder, birileri de karşılar. Dışarıdan bakan birisi benim gerçekten acımasız biri olduğumu düşünebilir ama bu bir döngü. Başkası için üzülürsem yarın onun yerine de, yani yarın onun yerinde ben olurum, anladın mı? Bu durumu istemem.
Böyle bir hayatı seçtiysen kayıpların mutlaka olur. Yani bunların farkındasındır aslında bu yola girerken.
En mutlu gününüzde hep dikkat etmek zorundasınız. Arkanıza en az bir dakikada beş kere falan bakmalısınız.
Yani biz bir suç örgütü değiliz. Tamamıyla kendi kafasında eğlenmek için takılan bir motosiklet kulübüyüz.
Sonuçta insan yapısı. Para nerede kolay kazanılıyorsa oraya gitmek istiyor. Kimse uğraşmak istemiyor yani.
Çok insan kaybettim. Bir gecede bütün bir ailemin yok olduğunu size söyleyebilirim. Sadece bir gecede.
Seçiminiz ne olursa olsun. Ne yapıyorsanız yapın. Hayatınızı yaşayın sadece. Hiçbir şeyi ertelemeyin. Sevdiklerinize sarılın. Onların yanında olun. Çünkü öyle bir vakit geliyor ki hayatınızda belli bir yaştan sonra bir bakıyorsunuz çevrenizde kimse kalmamış. Tek başınasınız yani.
Elbette hayat insana oyunlar oynayabiliyor, karşısına zorluklar çıkarabiliyor. Bundan birkaç yıl öncesinde bir tanıdığım karıştığı suç sebebiyle hayatını kaybetti. Kendisi için üzülsem de yaptığı hatanın bedelini ağır bir şekilde ödediğini söyleyebilirim.
Para, ünvan, ne bileyim rütbe uğruna çevrenizdekileri itelemeyin, uzaklaştırmayın. Yalnızlık gerçekten çok zor bir şey.
Kimileri için rüya, kimileri için kabustu. Ancak bu bir şekilde son buldu. Ve biz uyandık.